Arkadaşlar İnci'ye bugün kışkırtma yapıyoruz. Defne yanımda kameraya gizli bir yere koyacağız. Bir de ona yemek, her şeyi kışkırtma. Onu polise de şikayet edebiliriz ama biz öyle bir şey yapmayız. Şimdi gizli bir yere koyacağız öyle.
Evet.
Sen bağırma bağırma.
Arkadaşlar.
Yasin ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Bir şey ister misiniz?
Yok. Gidebilirsin. Biz yemeyeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kapatalım. İnci.
İnci.
Sen niye bunu yiyorsun?
Niye?
Fakir misin? Hı?
Yasin ne için?
Yeme onu. O benim. Değil mi Defne?
Evet.
Yeme.
Yemez miyim?
Yemezsin.
Yasin sana ne alıyor?
Yemezsin sana ne ya?
Niye gülüyorsun? Tamam niye gülüyorsun?
Yemezsin.
Merhaba sen git odaya git odaya.
Sen anca ye.
Yasin.
Sen anca ye.
Yasin.
Ne yiyorsun? O benim şeyimdi. Niye yiyorsun?
Bir git ya.
Gel gel gel. Niye yiyorsun? Öf ya fakirler. Bu fakirlerle mi görüşeceğiz?
Ben bak. Yasin.
Sen kimsin oğlum sen?
Ya ne oluyor?
Sen hele git ya. Sen kimsin?
Yasin bir git ya.
Gel vur. Gel. Gel lan gel. Bana vur. Senden korkacağım. Hatta dur bekle bak. Oy. Oy. Oy sana. Of ya fakirlerle kavga etmeyin.
Yasin bak beni iyice sinirlendirdin ha.
Neyse odaya gidiyorum fakirler. Gidelim. Gidelim.
Ne oldu ya?
Kendi başına çalsın. Değil mi? Gerizekalı ya. Salak ya.
Ya şimdi nereye saklayacağız? Şuraya saklasak iyi olur bence.
Keşke kamerayı ters çevirseydik. Kamerayı ters çevirsek o
Arkadaşlar şuraya biraz.
Odaya gelsin. İnci odaya gelsene hele sen. Hele gel gel. Gel odaya. Gelsene odaya. Gel. Gel. <coughs> Hasta etme beni o fakir şeylerine. Ne yapıyorsun?
Yasin bak ablacığım beni sinirlendirme.
Sen beni sinirlendirdin.
Ya beni açıklıyorsun. Nerede kamera? Kamera nerede?
Kamera yok.
Bak nerede? Kitaplıkta göremiyorum.
Oğlum biz video çekmiyoruz ki sen.
Oğlum oğlum ne diyorsun sen?
Bir de sen evlatlıksın.
Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun?
Salaksın.
Sen evlatlıksın ha.
Tamam evlatlıkım ben. Tamam.
Evlatlık çocuk.
Ben kabul ediyorum.
Evlatlık çocuk.
Aynen. Bir seni cami Aynen.
Dolandırılmış çocuk. Biz seni cami avlusunda bulduk.
Hasan bak beni sinirlendirme.
Gel. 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 Gel hadi korkma.
Ne bak bir şey yapıyorsunuz.
Hayır. Nere?
Hayır.
Nere bunu kovalasana. Vursana ona. Salak ya. Salaksın ya. Kışkırtma böyle. O şu anda gitti. Camdan bakıyor. Kışkırtma böyle oldu. Gel buraya ya. Gel. Üstüme salıyorum ya. Pislik ya.
Ya Allah için çık.
Allah için git ya.
Yok yeter.
Ya
Yeter.
sen kimdir ya?
Kışkırtma böyle olmaz. Biliyorum.
Kışkırtma değil bu. Kadar.
Arkadaşlar çok komik oldu değil mi?
Hiç acımadı. Hiç acımadı. Şimdi kamerayı ters çevirelim mi?
Hadi arkadaşlar.
Tamam kamerayı.
Çevirin. Ben de tam bakıyorum.
Bu güneşli yapayım biraz. Açık ol.
Bakayım biraz kırgınlayım. Allah. Ben de düştüm arkadaşlar.
Yok birazcık aydınlık olsun arkadaşlar. Aydınlık mı aydınlık yaptık.
Zaten ben hastayım.
Kameramı niye böyle anladınız? Tamam.
Arkadaşlar gelin. Buraya saklamam lazım.
Hadi gidelim.
Orada buraya saklamam.
Kışkırtma 200 bin like gelirse
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
bunu. Sana ne ya? Sana ne?
Bak. Gel gel.
Kışkırtmada dövmek yok ya. Ne misin oğlum? Kız hayırdır?
Beni sinirlendirme. Tamam. Sinirlendirme.
Herhalde ben.
Tamam. Tamam sinirlendirme.
Sana ne ya? Sen kimsin oğlum? Ağlarsın lan. Sen... Bak bunu da vurarım ha.
Salak mısın?
Susun biraz. Hey!
Tamam.
Bak dedi. Sus dedi sus.
İnci sen hayırdır? Ağlama boş boş. Sana ne? Çık odadan. Sen odaya ait değilsin. Çıksana ya. Sen de git ya. Sen de git ya.
Sanki burası Yasin'in odası de.
Sen kimsin? Aman kadınım.
Burası Yasin'in odası.
Gel buraya.
Bir dakika, bir dakika, bir dur, bir dur. Bir şey söyleyeceğim. Bana ne için bunu yapıyorsun?
Dövmek için.
Sen ne için gülüyorsun? Ha? Nereye? Bak bir şey mi yapıyorsun?
Doğruyu söyle. Karışma lan. Ben yok.
Sen niye? Sen niye?
Ne? Ne yapıyorsun?
Bir de bana vuruyor. Bir de bana vuruyor.
Dur dur. Sen ne vuruyorsun oğlum? Vur. Bağırma. Bağırırım. Bağırma. Bağırırım. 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 Ne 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 ne. Ay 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 ay. Şimdi
Ağla.
ay ay. Ay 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 yok.
Ben sana ne yaptım?
Dur. Ay ay ay.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitmedi.
Bitti mi? Dayağını yedin mi?
Yemedim.
Yedin. Yedin. Yedin mi dayağını?
Git. Çok yadı.
Ay, çok güzel oldu. Bekle ben
Adena bakalım bir dakika.
Yok yok.
Bir dakika.
Şimdi de bakalım.
Bir dakika. Gidiyoruz. Ben artık oyun oynayalım.
Evet.
İnci sen ne yaşıyorsun? Ne yaşıyorsun? Sen kimsin oğlum? Bari değil komik. Komik mi?
Niye gülüyorsun?
He vallahi ya. Değil mi?
Sanki bir şey Sanki bir şey almışsın.
Ben yüzüne bir tane çakmışım. Amına. Kalk, kalk ayağa. Kalk. Yeme bunu, bırak.
Gel oğlum. Gitsene oğlum. Gel öpüşe.
Bir dakika dur dur dur. Orada bir şey gördüm.
Orada bir şey yok ki.
Işık yanıyor orada.
Yok yok, ışık yanmıyor.
Ya nasıl? Bak nereye çıkarım?
Orada bir şey
Ya bir şey yok. Ya bir şey yok.
Kamera.
Biz kendimizi
Sana kışkırtma yaptık. Kışkırtma.
Arkadaşlar bu videoyu ben silmeden izleyin.
Buradan bir sıra oradasınız. Manyak mısınız ya?